Türkiye'de tatlı denince ilk baklava gelir akla. Baklava, Orta Asya'dan göçlerle Anadolu'ya gelmiş ve Gaziantep'te karar kılmış tipik bir Türk tatlısıdır. Binlerce yıllık bir geçmişe sahip baklavanın ünü Osmanlı Sarayı'na uzanmış, hatta o kadar ciddiye alınmış ki on yedinci yüzyıl sonlarında Topkapı Sarayı'nda baklava alayı oluşturulmuştur. Baklava da yoğurt gibi tüm dünya dillerine Türkçe olarak yerleşmiş, Gaziantep baklavası olarak ünlenmiş ve artık sınırlarımızı aşarak uluslararası bir lezzet haline gelmiştir. Gaziantep baklavası yapmak gerçek bir sanattır ve ustalık gerektirir. Sade ustalık da yetmez. Gaziantep yöresine has, çok özel malzemelere de ihtiyaç vardır. Sade yağ yerine başka bir yağ kullanmak, baklava fıstığını esirgemek ya da şerbetinin kıvamını verememek, baklavayla Gaziantep baklavası arasındaki fark olur. Gaziantep baklavasının sırları, unundan fıstığına, yağından şekerine, yumurtasından nişastasına kadar ince ayrıntılarda gizlidir. Örneğin Antep baklavasında kullanılan Antep fıstığı, Ağustos ayının ilk haftasında daha yeni yeni olgunlaşan ve bir kilosundan yüz elli gram fıstık içi veren, halk arasında frik ya da boziç fıstığı olarak tabir edilen koyu yeşil renkli, aroması yoğun Gaziantep yöresine özel bir üründür. Gaziantep baklavasında kullanılan unsa, Harran Ovası'nın kurak topraklarından hasatlanan, gluteni yüksek ve hamura esneklik veren sert buğdaydan üretilir. Kaymak, keçi, koyun ve inek sütünün yüz beş santigrat derecede kaynatılarak içine irmik ilavesiyle elde edilir. Sade yağ, keçi ve koyun sütünden elde edilmiş, tuz ve diğer katkı maddelerinden arındırılarak yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz yağ barındıracak şekilde hazırlanmış tereyağının adıdır. Buğday nişastası bile hamura istenen kıvamı veren, havanın nemini almasını sağlayan baklava için çok önemli bir ara maddedir. Ve tabii ki hamura katılan Gaziantep'in suyu. Hani derler ya, havasından suyundan diye. Belki de sırların sırrı tüm bu malzemelerin hayat bulduğu bu kaynaktadır. kırk kat yufka mitosu bir yana, Gaziantep'li ustalar yufkayı zar inceliğinde açarlar ve yarı şeffaf bu hamurlara baktığınızda arkasını görürsünüz.
Lezzetin formülü bu kadarla kalmıyor elbet. Armut ağacından yapılan oklavayla hamurun mermer zeminde açılması, meşe odunuyla ısıtılan taşlı fırında tepsinin sürekli çevrilerek pişirilmesi gibi. Gelin Gaziantep baklavasının tezgahtan servise kadar geçirdiği uzun ve meşakkatli yolculuğuna bir göz atalım. Sert buğday unu, yumurta, tuz ve su ilave edilerek kulak memesi yumuşaklığında kıvama gelinceye kadar yoğrulur. Nişasta serpilerek üst üste konulur ve açılır. Baştaki işlem üç defa tekrarlanır. Hamurun eni altmış santimetre, boyu yüz yirmi santimetre oluncaya kadar açılır. Açılan hamur baklava yapılacak tepsinin büyüklüğünde kesilir. İçinden en ince ve en pürüzsüz olanı yüzlük ve yüzlük altı olarak seçilir. Baklava yapılacak tepsiye ince bir kat yağ sürülür. Tepsi büyüklüğünde kesilen yufkadan iki kat serilir. Bu işlem on dört kat yufka serilene kadar devam eder. Daha önceden hazırlanmış krema halindeki kaymak tepsinin ortasına dökülüp bıçak yardımıyla her tarafa yayılır. Üzerine çekilmiş fıstık serpilir ve üstü yufkayla döşenir. Üstüne yüzlük diye ayrılan hamurdan on on iki kat serilir. Keskin dilim bıçağıyla mekik, muska ve parmak kare şeklinde kesilir. Eritilmiş sıcak sade yağ üzerine gezdirilir ve fırına verilir. Fırında tepsiler devamlı yer değiştirerek çevrilir ve yaklaşık kırk dakika sonra çıkarılır. Dilim halinde kesilen yerlerin bıçakla arası açılır. Ateş üzerinde iki üç dakika tutulur ve önceden hazırlanmış şerbet kepçeyle üzerine sıcak olarak yavaşça yedirilir. Soğuyuncaya kadar bekletilir ve baklava servise hazır duruma gelir. Gaziantep'te baklavacılık sadece bir sanattan ibaret değildir. Bir okuldur, bir eğitim sistemidir. Baklava ustası olmak için on beş yıl unla, yağla, oklavayla terbiye olmak gerekir. Ustalık payesi ise yuvarlak tepsideki baklavayı eşkenar üçgen şeklinde kesebilmekle alınır. Sadece yapması değil, yemesi de bir sanattır baklavanın. Bir Gaziantep'li için günün her saati baklava saatidir. Hele sabahları ılık bir baklava sadece ağızları değil, günü de tatlandırır sanki. Bugün baklavayı bütün dünya tanıyıp sahiplense de baklava artık resmen Gaziantep'in tescilli tatlısıdır. Çünkü dünyanın en güzel baklavası Gaziantep'te yapılır. Öyle ki Gaziantep baklavasını bir kere tadan kimse kolay kolay başka yerde baklava yiyemez.